Bismillahirrahmanirrahim. İlgili insanın imanın artması lazım, yükselmesi lazım, kuvvetlenmesi lazım. Şimdi insan sanan kaldığı zaman sanan insanın hakikatini Allah sananlardan yazmış. Yani o kul sanan ya, sanan insan uyanamadıktan sonra ne yaparsa yapsın, bak ne yaparsa yapsın sanan olarak yapıyor. Allah'ın nazarı kula böyledir. Ama sanmadan uyandırdığı zaman, levvamede girdiği zaman işte o zaman hiç fark, yani aynı kul oraya alındığı zaman artık sandığını anlamaya başlıyor. Yani aciz olduğunu, günahkar olduğunu, günahın 3 tane 5 tane olmadığını anlıyor artık. Bu insan şuurlanmaya başlıyor. Fark burada. Öncesi şuursuz oluyor. Ne yapıyor örneğin? Mürşidin nazarına gelip illa mürşidin gülmesi, ona böyle şey yap, bunları şey zannediyor. Çok önemli zannediyor. Ama uyanmaya başladığı zaman bunu anlayabiliyor. Meselenin mürşidin benim üzerinde tasavvufiyeti nasıl? Ben Rabbil Alemine karşı nasıl olmaya başladım? İşte bu orta sınıfa geçince şuurlu diyoruz ya, levameye ulaşırsa insan sanan olduğunu artık anlıyor. Allah'ın artık nazarı sanan olduğunu anlamasını istiyor. Buna kemalat istemiyor. Öteki sanıyor ya, mecbur kendini kemalatta gördüğü için yırtınıyor. O yüzden huzursuz. O yüzden zaten bu nasihatler ulaşmıyor, kalbe düşmüyor. Çünkü o sanmasının gereğini yaşıyor. Kamilliğe büründüğü için kasıyor kendini. O zaman zayıflığa düştüğü zaman şeytan onda kuvvetli olduğu için ne yapıyor? Onu bozuyor. Alay ediyor. Bu sefer ondan sonra ne yapıyor? İnkar ettiriyor. Tekrar kamile büründürüyor. Kişi o gafletini, halbuki Allah gösteriyor gafil olduğunu ama kişi bunu bilmiyor. Ne yaptı? Gafletini unutuyor. Yani kusurunu unutuyor. Şükürye şeytan öyle bir oynuyor ki sanan insana Allah Celle Celle şeytanın düşün. Şeytanı da Allah Celle Celle yönlendiriyor. Şeytan da kendince bir şeyler yapıyor da kendince yapıyor. İnsanoğluyla aynı. Nefisler hep böyle. Nefisler Allah'tan uzak olunca kendi kendine yorumluyor. Şeytan da öyle. İnsanın şeytanı da öyle. Nefsi de öyle. Aynısı. İç dünyaya kapanır sanan yazıyor, çiziyor, gözüyle gördüğü, işittiğine yorum yapıyor. Acayip bir dünya. Ama bu tarafa geçtiği zaman insan bunları öğrendiği zaman kendi kusurlarıyla meşgul oluyor. O zaman ne oluyor? Görmeye başlıyor. İşte o kimse mürşidin teveccühü de mutlu olur ama kovalamaz. Çünkü bunu biliyor artık. Diyor ki mürşid bana himmet etmese Yaradan'ın bana sandığımı göstermezdi. Ahmaklıklarımı göstermezdi. Ben kendimi kamil zannediyormuşum. Meğerem değilmişim. Bana bunu öğretmezdi. Bak gördün mü? Şimdi mürşitten arası bunun güzel.
Bu kimse böyle kovalamaz. Mürşidin övgüsünü aramaz. Aramaz. Çünkü artık bu kimse Rabbini övmeyle meşgul. Bu kimse mürşidini değerli kılmakla meşgul. Çünkü artık kendini artık uyanmaya başladı. Kendinin hastalıklı olduğunu anlamaya başladı. Doktoru, mürşidi doktor yaptı. Mürşidi öğretmen yaptı. Mürşidi tamirci yaptı. Ama önceden kalan sanan adam mürşidi hep devamlı yükseldikçe yüceltir. Yücelttikçe yüceltir. Bu bir aldanmadır. Halbuki mürşidin maneviyattaki değer verdiği olmak kadar kıymetli bir şey yoktur. Yani uzakta olup da yakında olanlar bu zümre. Zaten buradan da sonra tedavisini görürse bir kimse, levhameye geçtim, bitiyor mu bitmiyor. Allah ona göre yaşantını ayarlıyor. Bunlar da geldi mi üzerine, bak ilk önce zihniyeti değiştirdi. Kaderini bilen Allah değiştirdi. Kader içinde kader yaratmış gibi düşün. Ne yapıyor biliyor musun sana? İşini, gücünü, eşini, aileni İslamlaştırıyor. Stabilize bir yol yapıyor. Çünkü niye? Hatırla. Kalp hassas. Uyduyu hatırlar mısın? Şimdi TürkSat bir yerde değil mi? Anteni çevir TürkSat'tan, yayın kesilir. İşte kalp çalışmaya başladığı zaman hassas yaratıyor Allah. O yüzden kul yapamayacağını bildiği için eşini İslamlaştırıyor. İşini İslamlaştırıyor. Yaşantısını İslamlaştırıyor. Yani kalbini İslamlaştırıyor. Yok abim, yok babam, yok anam. Allah Celle Celaluhu'nun barası bozuk olanlardan uzaklaştırılıyor. O kalbe akar bu ilim. Yoksa şimdi geçeyim, döneyim, ben de bu sistem içine gireyim. Allah bana bu yayını keser. Keser. Bak anlatıyorum neden kesin, anladım şimdi. Ne yapacak? Sizi de Allah Celle Celaluhu alırsa, alan yaparsa ha böyle olacaksınız. Çünkü sen onları bir sofi eşini düzeltemez. O yüzden çok kavga ediyorlar. Çok mutsuzlar. Nefsler devreye girdiği için. Ama sen Allah'la aran güzelleşmeye başladığı zaman, mürşidin gerçekten tasavvufiyetine girdiği zaman bak ne yapıyor Allah? Eşinin kalbini yumuşatıyor. Eşinin kalıbını değiştiriyor. Zihnini. Bak ne oldu, sana yardımcı oluyor. Öteki türlü sen orada yaşadığın için evliya olduğunu zannettiği için ana, bu aldananlar, sananlar evliya dolaşıyor. Bakma şimdi diyemezler. Diyemezsiniz yani ben evliyayım diye. Ama ne içinizde şu var. Muradım, seçilmişliğim var. Çok farklıyım ya. Yani bunlar inançtır, inanç. Kişinin kalbindeki itikadı budur. O itikat bozuk itikat işte. O itikat ehli sünnet itikadı değil. Ama ehli sünnet diye geziyor adam. Sofiyim, Müslümanım diye geziyor adam. Halbuki görüyor musun? Ne ince teferruatlar var değil mi? Dehşet. Ama Allah Celle Celaluhu işte mürşidin gönlüne alındın. Bak gönlüne. Ötekiler ne? Tutuluyor, tutuluyor. Bir şekilde mürşit onları tutuyor. Merhametliler. Allah'ın muradı da böyle. Çünkü niye? Herkese Allah davet edip de kemalata çıkartmaz gülüm.
Burayı anladın mı? Evet. Ne yapıyor ama? Taklidi imanda geçerli mi? Geçerli. Efendi durursa tutulan bir sofi, bir Müslüman efendi durursa dine diyete yalnız yorum yapmayacak. Bir ayet okuduğu zaman kendince yorum yap. Bundan sakınacak. Niçin biliyor musun? Cahil ayetin mealini okuyor. Kendince bir şey anlıyor. Çok sıkıntılı bir şey. Hadis düşüyor. Bak hadisin ilmi var. Öyle bir ilmi var ki bak inan günümüz alimleri bilen tıklar, biterler. Hadislerin önü arkası sağa solu öyle bir geniş bir kapsamlı ki ya aklın gider, benim aklım da almıyor. Çünkü çok dengeli olman lazım. Mezhebine göre kişini alacaksın. İtikadına göresini alacaksın. Çok zor ha. Ona göre hareket edeceksin. Bir hadise alırsın, başka bir hadise muhalefet edersin, haberin olmaz. Çok derin bir şey bu. Bu konu çok derin. Bunlar işte bu alemde, bu bölgeye girenlere, kalpleri çalışanlara öğretiliyor. Hala şimdi bunu sen dinledin, senin olmaz bu. Almayacaksın. Şu anda anlarsın, ruhun ve imanın gereği rahmet oluyor ya. Rahmet yaratıldığı için lezzetini alırsın ama bunu unutma. Bu senin değil. Her kitap okuyan, kitabın sahibi olsaydı herkes İmam-ı Rabbani Kaddesallahu olurdu. Gazali okuyan Gazali olur. Ama o işine gitsene çalanlar oluyor. Peki Allah'ın nazarında kim İmam-ı Rabbani ki? Orijinali var. Şimdi çalanlara gelelim. Bu tutulanlar neyse, çalanlar, esenler ne yapıyor? Ne diyoruz biz onlara? Okumayın. Niye bundan? Ne yapıyor biliyor musun? Her okuduğu satıra adamın hakikatini bak şimdi öğretti bize Allah değil mi? Aldanan, esfeline düşmüş. Düşünebiliyor musun? Esfelin şimdi okuyor. Esfelince anlıyor. Otomatikman ne yapıyor? İmam-ı Rabbani Kaddesallahu, Mühittin Arabi Hazretleri, böyle yani o kitaplar var ya meşhur. Bunları okuyorsun biraderim. Otomatikman ne yapıyorsun? Anlıyorsun. Onları gibi oluyorsun. Geçmiş olsun. Halbuki buraya geçtiğin zaman ne öğrendik, ne öğretiyoruz insanlara? Kardeşler ilkokula gidin, ilkokula. Canlarım benim, anaokula bir gidin de. Yürümeye başlayınca, konuşmaya başladığın zaman o zaman siz şeyhin gönlüne girersiniz, elinizden tutar, sizin merdiven merdiven geçirir. Bak şeyh, şeyh. Ama sen bunları bilmiyorsun. Şeyh diye kimin elinden tutuyorsun biliyor musun? Şeytanın elinden tutuyorsun. Ama şeklin şeyh var etrafında. Hayatında şeyh var ha. Ya da hayatında ben ehli sünnetim, elhamdülillah Müslümanım. Ama hakikatleri şimdi anda görüyoruz, öyle mi? Değil. Allah'ın nazarında işler böyle. Allah da böyle nazar ediyor. Bize göre, işte Rabbine göre. Bu anlatılanlar Rabbimizin nazarı. Ama bu da dost doğrusu değil. Bak ben anlatıcıyım. Her zaman da şunu söyleyeyim. Ne derim? Bakın bu doğru bizim doğrumuz. Dost doğrusu değil. Niye? Yanımızda şimdi bir tane veli, bir tane mutmain kul gelse.
Beni okeyler. Sorun yok. Anlatılanır okeyler. Güzel alim de bunu okeyler. Ama o geldiği zaman der ki doğru söylüyorsun da Sofi kardeşim der. Şu hakikate geçirir. Ben de böyle bakarım. Bak bunda. Şimdi dost doğru yolda olanlar Allah'ın murat kulları. Gerçekten Allah dünyadayken bir kula evet kulum artık sen mutmainsin diyor. O kul zaten zerresine kadar, iliklerine kadar mümin oluyor. Nefsi nefsi. Bak nefsi anlatıyorum 2 saattir.
Amin.
Yani o kulun nefsi yalan söylemez.
Amin.
Gerçek Müslümanlık böyledir.
Amin.
Dolandırıcı yapmaz.
Amin.
Ne diyelim? İslam hukukunu düşünün. Kalbine kütüphane iniyor. Eşine, çocuğuna, hayatına, her şeyine yolda yürürken dikkat ediyor.
Allah.
Yani araba mı sürüyor? Kul hakkına kalp çalışıyor 24 saat.
Her şeyle ilmi uyuyor.
Kul hakkını her şeye böyle yaşıyor. Peygamberin hadisleri var ya, demin dedim ya, ilim olarak al alamazsın.
Evet.
Bunu ama Allah mutmain ya hepsini indiriyor biraderim.
Kalbine indiriyor. Allahu Ekber ya.
Kütüphane gibi. Sağ ayağını sol. Şimdi sen yap, taklit yaparsın.
Ha, taklit aynen.
Taklit yaparsın, kafan karışır.
Vay arkadaş.
Sonra evliya oldum dersin.
Vay arkadaş.
Ama buna orijinal. İşte o kulların yolu Fatiha'da geçen dost doğru. Yani Sultan Saki. Dost doğru inanç sahibi o kadar. Biz değiliz lan. Şimdi bunları işitmediğin zaman aşağıya gel. Aldanan ol. Kendini dost doğru yolda zannediyorsun. Şaka gibi.
Uymayan da uydurursun kendine.
Bak kardeş, demin ne dedim? Bak kardeşim. Esvelin, emmare, levame, mulime elamlı nefistir. Çözümlemesinde isabeti çok kuvvetlidir. Mutmain. Kardeş, mulime zaten belli olur. Mürşit de söyler. Bak buraya aşağıya gel. Levame dahil olsan bilen, levamede haddi aşma, çözümlese haddi aşıyor. Anlamaya kalksa haddi aşıyor. Levame, levame. Levameden Allah ne istiyor? Pişmanlık.
Pişmanlık evet. Hep diyorsun.
Emmare sarhoş diyor Allah ona.
Aynen.
Yani bir böyle istiyor, dindar olayım. Sonra koyu veriyor, dünyaya dalıyor gidiyor. Bazen bir işte Ya Rabbil Alemin ben de işte böyle güzel şoför olsam ben de. Bu kafa bu. Esvelin ne? Ben her şeyi biliyorum.
Ha, aynen.
Ayetin okuyorsun, mealini. Okuyorsun şimdi. Esvel'i nasıl okuyor biliyor musun? Ha, vay be anladım. Halbuki ayetlerin anlaman için öyle bir ilim lazım ki bak gene yani molla da olsan olmaz. O ilimin doğruna çıkman lazım. Hadise de aynısı. Bak molla olsan dahil olmaz diyorum ha. Mollalar o dediğim alimlerin sınıfından cahil kalıyorlar.
Allahu Ekber.
Cahil kalıyorlar. Hadis alimi o yüzden bak bugün bak bu zamanda bir tane hadis alimi bulamazsın.
Değil mi? Aynen.
İmam Buhari çıkmaz çıkmaz.
Bu zaman öyle zaman. Çıkmaz. Bakma müçtehit, mücehit onlar farklı şeyler, konular. Ama çıkmaz, çıkmaz. 700 bin, 1 milyon, 2 milyon hadisi ezberleyecek adamı bulamazsın. Öyle bir yani Allah'a kolay da. Yani anlattığım şeyi anlatıyorum. Devir bozukluğunu anlatıyorum. O temizlikte safkan tutamazsın kulu. Bozukluk var ya her yere sirayet ediyor. Anladınız mı inceli? Bu böyledir. Ha. Dikkat etmek lazım, uyanık olmak lazım.